Oto aksesuarlarından sonra yeni bir ürün daha bulduk. BİM'e gelmiş. Kamp el feneri, çok fonksiyonlu. İçinde testeresi, tornavidası, makası, testeresi, vidası, çakısı, bıçağı, her şeyi var işte. Evet, yerinde duramadı ve düştü, dayanamadı. <clears throat> Olay şu. BİM'in ürünü Made in China. Bakalım. Şurada menşeini görebilirsiniz. Şöyle netleyelim. Kullanışlı gibi duruyor. Kamp yapan arkadaşlara, evinde sık sık elektriğe giden arkadaşlara faydalı olabilecek bir ürün. Şöyle yanıyor. Şöyle acil durum için selektör yapıyor. Şurada daha az yanıyor. Şöyle bakalım. Oo, bu ne ya? İyi, güzel. Değişik. Şöyle bastırdığınız zaman bir tane açma kapama düğmesi var. Bir de şu özelliği var. Çekiyorsunuz şu şekilde. Ha, dur, bize o değil. Ha, bu. Bu en yüksek güç. Bir daha tıklıyorsunuz. Biraz düşürüyor. Bir daha tıklıyorsunuz. Fazla bastırmadan yanıp yanıp sönüyor. Şöyle uzun bastığınız zaman, sert bastığınız zaman kapanıyor. Bu şekilde çok fonksiyonlu bir el çakısı. Kampçılar için ideal sayılabilir. Şunlar ne kadar dayanıklı bilemeyiz. Bilemiyoruz yani şu anda. Bir tane kutusu var. Bu kutunun içinden çıktı. North Pacific diye bir ismi var. Profesyonel fonksiyonlu el feneri. Fena değil işte. Bakalım bir deneyelim, görelim. Organik bir tanıtım yapalım. Kutusunu kenara atalım. Şimdi asıl olaya gelelim bakalım. Sen netle. Evet, şu malzeme olarak yumuşak bir plastiği var üzerinde. Şurası metal. Krom gibi bir malzeme. Şurada küçük bir çakısı var. Bir kapak açacağı var. 2 törpü var. Tırnaklarınızı törpülersiniz artık. 3 vida açmak için, somun açmak için, somun vida açmak için aparatı var. Sağ tarafında bir tane testeresi var. Güzel bir tane yıldız anahtarı var. Güzel bir tane makası var. İşte ıvır zıvır ip mi falan kesebilir. Keser mi bilmiyorum. Bakalım şuradan bir kağıt kesmeye çalışalım. Gel bakalım. Evet, deniyoruz. Cart. Curt. Evet, kesiliyor yani. Fena değil. Ivır zıvır işlerinizi görür. Zor durumda kaldığınızda işinizi görür. Tamam, burada makası var. Fena değil. Şunu sallayalım. Bir tane de testeresi var. Tır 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 kesebilir. Bakalım şuradan bir şey kesmeye çalışalım. Kırmızı olsun. İki tane.
Oh. Yani bu tabi plastik kesmek için değil. Daha doğrusu ufak tefek ıvır zıvır tahta, ağaç vesaire kesebilir. Şu şekilde bunu da kapatalım. Bir tane açma kapama düğmesi var. Üzeri plastikle kaplanmış. Sert bastığınızda yanıyor, açılıyor. Biraz yumuşak basarsanız ikinci moda geçiyor. Daha düşük ışık veriyor. Bir daha basarsanız bu da acil durumlar için alarm, sinyal veriyor. Yerinizi buluyor. Şurada kırmızı bir şeridi var. Kırmızı şerit, kırmızı ışık uzaktan daha çok belli olduğu için yani işe yarayabilir. Şöyle açalım. Burası da yani böyle hani çadır kurdun kampta, orada oturuyorsun. O şekilde kullanılabilecek bir şey. Böyle yani bu düşük dereceli bir ışık. Düşük lümelli ışık. Lümelle ölçülüyor herhalde ışık. Işığın şiddeti. Bu alarmı. Bu da daha yüksek hızda yakıyor. Şöyle bakalım. Kapattığımız zaman direkt odaklanıyor. Bu şekilde. Üzerinde neleri var? Zoom out, zoom in. Bastıkça zoom giriyor. Zoom biraz daha basarsan zoom çıkıyor herhalde. 50 metreye kadar, pardon 50 değil 5 metreye kadar etkisi var. Bir kat zoom, 250 kat zoom, 500 kat zoom, 1000 kat zoom gibi 2000 kat zoom dereceleri var. Kullanılabilir mi? Kullanılır. BİM'e gelmiş bir ürün. Ne kadar aldık? 29 lira falan da herhalde. Ama 29 lira için alınabilir. İnternetteki fiyatlarına bakmadım. Direkt aldım. Kullanılabilir. Tabii neyle çalışıyor onu da bakalım. Şöyle şuradan kafasını çevirip klasik el feneri modunda açıyorsunuz. 3 tane ince saat pili dediğimiz pille çalışıyor. Şu şekilde. İçinden pilleri çıkmıyor bunun. Büfeden, marketten alın artık o kadar. Şöyle açalım. Şunu da açalım. Pilleri aldığınız zaman yani şu şekilde çıkıyor paketten. Şunu içine sokalım. Böyle girdi. Şunu şuradan, pardon, şöyle söküyorsun. Bu buradan çıkıyor. Çıktıktan sonra pilleri alıyorsun. Artı eksi şeklinde takıyorsun. Şu şekilde takıyoruz. Bunu da takıyoruz. Yuvalarını oturttuktan sonra içine şurada zaten ok işareti var. Artı artı eksi gösteriyor şurada. Artı kutup üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz.
Şöyle yerine oturttuk. Tam oturmadı yalnız bu. Şöyle, Allah sıkıştı. Dur bakalım. Şöyle biraz tıklatıp çıkarın. Bakalım nasıl sokacakmışız. Aslında bunun zart diye girmesi lazımdı. Tamam, şöyle oturttuk. Tam oturmadı yine bu. Bir dakika bakalım içine. Tamam, eksi kutup orada. Şöyle düz, dümdüz sokun ya. Bakayım. Ha tamam. Ha, tamam, zaten altı yaylı herhalde, bakalım. Ha, evet, altında yay var. İçinde yay. Şunu şöyle sokalım. Tamam. Bunu taktıktan sonra başını alıp yerleştirin. Yağ gibi kayıp gitmiyor ama takıntılı bir şekilde takabilirsiniz. Bu şekilde tamam, sıktıktan sonra düğmesine basıyoruz. Düğmesine basıyoruz. Ve yanıyor. Gördüğünüz gibi. Akşam da denedim. Gece karanlıkta fena değil. Bayağı uzağa ışıtıyor. Şu ilk açıldığındaki bayağı uzağa gösterebiliyor. Tıkladığınız zaman, pardon, şu bu daha az ışık veriyor. Bu alarm, bu sinyali zaten. Bu da daha çok daha uzağa ışık verebiliyor. Yani güzel bir ürün ya. Alınabilir yani. Pahalı değilse diğer internetteki fiyatlara da bakmak lazım. Aldık zaten. Bu arada arka fonumuzu değiştirdik. Bir tane fon kartonu, mavi fon kartonu. Evde bulduğumuz fon kartonuyla arka fonda yaptık. Yani bu şekilde kafa biraz sallanıyor gibi, yani çok pek sağlam değil. Yani şurası mı sallanıyor? Yok. Yani biraz daha sıkalım. Ha, iyi sıkmak. Yok. Tamam, bu ne? Ha, yani biraz oynuyor ama iş görür. Arabanın torpidosuna atarsın. İhtiyacın olduğunda kullanabilirsin. Şunlar çok fazla zorlamayacaksın. Yani sonuçta bunlar sembolik sayılabilecek parçaları. Ivır zıvır çok mecbur kaldığında, yok kampa gittin, yolunu kaybettin, elektrik lazım, ışık lazım, bilmem ne. Ondan sonra zaten bunu düşünür müsün o durumda ayrı konu da. İşini görebilir. Ufak tefek kamplarda, pikniklerde geceye kaldığınızda kullanılabilir. Şunları dediğim gibi sembolik olarak düşünün. Çok fazla kullanmayın. Yani mesela şununla bir tane gazoz şişesi açabilirsin. Şu ne işe yarıyormuş? Ha, törpü bu da. Törpülemen için işte tırnaklarını veya başka bir şeyi. Şurada bir çakısı var herhalde, bir dakika. Şu çakı, evet, küçük çakı, tırnak çakısı gibi bir çakısı var.
Tamam, bu da fena değil. Burada da ayrıca bir, bu testeresiymiş. Testeresi var. Dişleri fena değil ama güzel, sivri. Ondan sonra işte bir tane yıldız anahtarı var. Yıldız tornavidası var. Öyle ucuna çok güvenmeyin. Biraz sert yaparsanız muhtemelen bu dişler aşınacak. Ondan sonra bir tane makasım var. Ufak ıvır zıvır. Kampa gittin, çadırın küçük ince ipleri var, onları kestin veya işte kılık kıyafetinde ipin çıktı, onu kestin. O şekilde kullanabilirsin. Bu neymiş? Bu da mı testereydi? Ha, bu da daha kalın dişli bir testere. Bu pek kesmez yani, başka bir işlevi vardır muhtemelen de. Nedir bilemiyoruz. Şu şekilde yaylı sistem, çat çat kapatabilirsin. Şunları, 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 şunları kapattın. O oldu, bitti işte, bu kadar. Burada önemli olan şu el feneri. Evde mutlaka bir tane bulundurun. Her an ne olur ne olmaz. Bakın daha dün İzmir'de deprem oldu. Allah göstermesin, kimsenin başına vermesin. Hani enkaz altında kalma durumu olur vesaire olur. Hani deprem çantası gibi çantalarda bulundurulabilir. Arabanız torpidosunda, bagajında, sağlık seti çantasında bulundurmak faydalı. O yüzden aldım zaten ben de. Yani içinde piller durdukça korozyona uğrayabilir, küfleniyor yani. Ondan sonra onun için yanında bir de yedek pil bulundurun takılmamış şekilde. Evde elinizin ucunda, elinizin yetişebileceği yerde bulunsun. Ne olur ne olmaz. Türkiye sonuçta deprem ülkesi. En çok deprem olan, dünyada en çok deprem olabilecek 6. sıradaki ülke durumunda. Biz pek kale almasak da gerçekler bu şekilde. O yüzden bunlar her zaman lazım olabilir. Çocuğunuzun yatağının hemen yanında, yakınında, kendi yatağınızın yanında, yakınında bir yerde bulundurun. 2 tane bulundurun hatta. İlla bu olmasına gerek yok. Bu tarz bir şeyin olması önemli. İşte yani bu işimizi görebilir. Şu şekilde yaktık mı güzel. Ayrıca çocuklar evde oyun da oynayabiliyor. İçinde kullanabilirsiniz. İşte bu kadar. BİM'den aldığımız el feneri böyle. Kamp için. Paketin üzerinde yazıyor zaten. Zoom özellikle LED. LED lambaymış. Ondan sonra çakısı var. Küçük tornavidası, yıldız tornavida, lokma anahtarı. Ha, o lokma anahtarı, testere, tırtıklı bıçak. Ha, o bıçakmış, tırtıklı bıçak. Tornavida, makas ve şişe, konserve ve şişe ve konserve açacağı bulunuyor. Bu kadar. Ürünümüz budur. İşe yarar mı? Yarar. Sence yarar mı kızım? İşe yarar mı? He? Cevap verebilirsin.
Bilmiyorum.
Neden bilmiyorsun? Ama senin işine yaradı mı bu?
Neden oyun oynadınız? İşine yaramış olmuyor mu o zaman? Neden? Oyun oynamak da bir iştir. Senin işin de o. Çocuğun işi nedir? Oyun oynamaktır, değil mi? Bol bol oyun oynayacaksın. Tamam. Hadi bakalım. Buradaki videoyu da kapatalım. Tamam mı? Neden kafa sallıyorsun? Tamam, neyse işte bu şekilde videoyu da 15 dakikaya tamamladık. Biraz keseriz, kırparız. Biraz daha küçülür. Bunu da bu şekilde denemiş olduk. Hala varsa BİM'de gidip alabilirsiniz.